Arkadaşlar yeniden merhabalar. İlk videomuzda lazer lehim makinesini tanıtmıştık. Ee, bu videomuzda da Short Killer cihazını tanıtacağız.
Hocam benim de en çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesiydi ve daha öncesinde de bahsetmiştiniz bana. Hani arızayı bulmak için short killer kullanıyorum diye ama tanışmak hiç nasip olmamıştı o ekipmanla.
Evet Okan, gelen ilk cihazın videosunda gelen yorumlarda da Short Killer'ı merak eden arkadaşlarımız var. Onun için cihazları tanıtırken Short Killer'a da yer ayırmış olduk. Short Killer özellik olarak kısa devreye düşen cihazlarda kısa devreyi kaldırarak arızayı gideren bir cihazımız. Bu cihazımızın bazı özellikleri var, onlardan bahsedeyim. sıfır ile beş virgül altı volt arasında isterseniz onu da gösterebiliriz. Gerilim ayarlanabiliyor ama akıma müdahale edemiyoruz. Cihaz kendiliğinden akımı arkadaşlar sıfır ile otuz amper arasında ayarlıyor. Bakın beş virgül altı daha çıkmıyor. beş virgül altı ile sıfır arasında ayarlanabiliyor. Biz iki nokta ikide ayarlayalım. iki nokta iki bizim e, cihazımıza, buradaki power L E D'e zarar vermiyor. Ama kısa devreyi kaldırmak için de yeterli.
Peki hocam, e, hani bu e, short killer'de diyorsunuz ki iki voltta otuz ampere verebiliyor. Peki biz güç kaynağında bu şekilde e, ayarlasak hani iki voltta otuz amper verebilir miyiz veya yirmi amper on amper verip de e, short killer'ın görevini yaptırabilir miyiz?
Arkadaşlar güç kaynaklarında bir güç değeri var. Bu da akımla gerilimin çarpımıyla oluşuyor. sıfır ile otuz iki volt arasında bir ayar yapabiliyor bu. Ve sıfır ile on amper arasında bir güç veriyor. on çarpı otuz iki üç yüz yirmi wattlık bir güç kaynağı bu. Siz gerilimi bir nokta sekiz volt, iki virgül üç volta düşürdüğünüzde o amper değerlerine dayanamayan malzemeleri var. Yani kısaca cihaz belki onu verebilir ama uzun süre veremediği için arıza yapabiliyor. Short Killer'ın özelliği bunu uzun süre verebiliyor ve kısa devreyi çözene kadar da devam ediyor vermeye.
Hocam hatırlarsanız geçen senelerde bir e, L E D projektör getirmiştim. Pahalı bir cihazdı ve e, taktığımız pilleri çabucak bitirebiliyordu.
Evet.
Yani kullanmasak bile bir gün sonunda piller e, sıfıra inmiş vaziyette bulabiliyorduk. E, onu getirdiğim zaman termal kamerayla incelemiştik. Termal kamerayla inceleyip e, hangisi ısınıyor, ısınan parçayı söküp daha sonrasında kullanmaya devam etmiştik. Arızayı o şekilde bulmuştuk. Ee, on, yine diğer iki ürünlerde de e, termal kamerayla bulabilir miyiz arızaları? Veya buradaki hazırladığınız devrede de, de termal kamerayla bulabilir miyiz?
Evet Okan. Okan, elimizde termal kameramız da var cep telefonuyla çalışan. Bunu da biraz sonra Uygulamamızda yapabiliriz. Bunun için arkadaşlar birkaç yöntem var. Sadece Short Killer değil. Termal kamerada kısa devreyi ısınan ısı değerlerine bakarak görmek mümkün. Short Killer daha pratik. Özellikle cep telefonunu tamir eden arkadaşlarımız Short Killer'dan faydalanabilirler. Binlerce küçük kondansatörden bir tanesi kısa devreye düştüğünde cihaz komple kullanılmaz hale geliyor. Short Killer'dan beslemeden verdiğinizde yüksek amperi bir nokta sekiz volt, bir nokta iki voltluk bir değer verdiğinizde çipe zarar vermiyor. Ama kısa devreyi yakarak yok ediyor ve arızayı gideriyor. Termal kamerada sadece ısı değişimini görebiliyorsunuz. Ama e, bazen arkadaşlar kısa devre ön yüzde, arka yüzde de olmuyor, ara değerlerde de olabiliyor ve siz board'u komple ısınır şekilde görüyorsunuz. Yani sadece o malzeme ısınmadığı için kısa devre durumunda termal kamera bazen e, sorunları çözemiyor. E, bazen de dumanla e, kısa devreyi e, görebiliyorlar. Dumanla e, boğuluyorlar ortamı. Kısa devreye gücü verdiklerinde o bölge ısınarak kendini hemen belli ediyor. Bu da tabii bir yöntem. Ama Short Killer en pratik olanı. Biz bugün bununla ilgili uygulama yapacağız. E, isterseniz e, şu an güç kaynağıyla başlayalım.
Evet hocam.
E, güç kaynağımız iki nokta sekiz voltta. Hatta biz bunu üç volta kadar da çıkarabiliyoruz. Yani biz şu an için öyle yapacağız. Kısa devre olduğu için çalışmayacak. Değdiriyorum. İlk değdi ve kısa devre olduğu için e, güç kaynağının e, kısa devre koruması devreye girdi ve şu an e, bakın hiçbir e, ilerleme yok. Cihaz çalışmıyor. Şimdi güç kaynağını kaldırıyoruz ve Short Killer'la devam edeceğiz.
Hocam ondan öncesinde termal kamerayla baksak e, ısınıyor mu direnç, ısınmıyor mu?
Evet, bence güç kaynağında deneyelim onu.
Onu bulabilir miyiz?
Bakalım. Şu an e, güç kaynağının gücünü verdik. Muhtemelen ısınıyordur. Ben şimdi
Şu anda sıfır nokta on amper e, bir voltaj çekiyor.
termal kamerayı açıyorum. Okan başlasın. Bir bakalım şöyle. Okan şu an bakıyorum. Şu an dirençte bir ısınma yok. Niye? Çünkü kısa devre koruması devrede. Ben biraz güç kaynağını artırayım amperini. Bakın kırk dokuz, elli bir, elli altı, altmış yükseliyor.
Evet.
Şu an gördüğümüz o kızarıklık arttı.
Arttı.
Ama uzun süredir bu güç kaynağını yakabilirdi de. Çünkü sıfır nokta sekiz volt veriyor. Yani sıfır nokta sıfır sekiz veriyor. Ben bunu kaldırıyorum. Demek ki termal kamerada kısa devreyi görebiliyor. Ve şu an ben bakın e, görüyorum otuz altı, otuz beş düşüyor. Hala sıcaklık var dirençte.
Şimdi güç kaynağını kapattık, kenara aldık. Short Killer'la devam edeceğim. Short Killer'da buna gerek yok. Ben termal kamerayı kapatıyorum. Zaten dumanından göreceğiz arkadaşlar. iki nokta üç volt veriyorum ve e, direncin uçlarına short killer'ı tuttum. Burada kısa devreyi simüle etmek için e, direnci kullanıyoruz. Dirençten duman ve e, ısı rahatça görülebiliyor. Bakın şu an e, kısa devreyi çözmek için çalıştı ve kısa devreyi çözdü. Aslında şu an cihazımızı tamir etti. Bakın şimdi kısa devre çözüldü. Ben şimdi eğer short killer'ı üç volt alırsam kısa devre çözüldüğü için e, yandığını göreceğiz. Bakın arkadaşlar, kısa devreyi çözdü ve cihazı çalışır hale getirdi.
Evet, daha sonrasında ise e, o direnci değiştirerek veya hatayı nerede olduğunu gördüğümüzden dolayı.
Kısa devre olan kondansatörü değiştirerek cihazın e, çalışır hale getirilmesi mümkün. Yalnız Okan, burada güzel olan şey şu. Bir kondansatör e, bütün cihazı çalışmaz hale getiriyor. Ama kondansatörü kaldırdığınızda onu e, short killer'la yok ettiğinizde, kısa devresini çözdüğünüzde kondansatörü değiştirmezseniz bile cihaz çalışır hale geliyor. Kısaca tek başına tamir yapabiliyor short killer.
Çok iyi hocam. Kullandığınız lehim makinesi gözüme çarptı da hocam.
Okan, bunu belki bir sonraki videoda anlatabiliriz. Bu e, T S yüz, şu an yüz bir olan modelleri var piyasada. on tane ucu var. Çok hızlı bir şekilde e, sıcaklığını artırıyor. Güzel tarafı, elimizden düşürdüğümüzde, e, yerine koyduğumuzda onu hissediyor ve kendini kapatıyor. Sıcaklığı diyelim ki ben yüz dereceye ayarlamışım. E, biraz sonra yüz dereceye hemen e, düşürebiliyor.
Sanırsam bataryayla çalıştırıyorsunuz hocam.
Evet, bunu Okan bir besleme devresi yaptık pillerle. Lityum polimer pillerle ve bunu portatif arabaya, başka yerlere rahatça götürüp kullanabiliyoruz. Şu an yerinden koydum. Bir müddet sonra istersen ona da bakabiliriz. Kullanmayınca bir beş altı dakika sonra uyuduğunu görebiliriz. İsterseniz videoyu durduralım. beş altı dakika sonra tekrar gösteririz.
Hocam şurada da bir sarı bir ürün var. Bir elektronik aparat.
Evet, bu Okan, bu da komponent tester. Bu hem osiloskop arkadaşlar hem de cihazların çalışıp çalışmadığını gösteren bir e, cihazımız.
Bunu da diğer iki videolarımızda tanıtırsınız artık hocam.
Evet, e, onu da diğer videolarımızda tanıtalım. İsterseniz bir tane de örnek yapabilirdim. Neyse Okan. Şimdi e, şu an uyuma moduna geçti Okan, bakabilirsin. Şu an cihaz sıcaklığını e, durdurdu ve hızla bakın sıcaklığını düşürüyor.
Böyle olunca lehimi de çürütmüyor Okan.
Evet hocam, faydalı bilgiler için çok çok teşekkür ederiz.
Ee, biz de teşekkür ederiz.
Sizin de eklemek istediğiniz.
Arkadaşlar, Short Killer profesyonellerin tercih ettiği bir cihaz. Ama tamir için Short Killer tek başına yeterli değil. Lütfen elektronik bilgimizi de artıralım.
Peki hocam, çok çok sağ olun.
İyi günler diliyoruz hepinize.